Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çayınız demlenene kadar şipşak hazırlayabileceğiniz bir kahvaltı tarifi paylaşıyorum. 3 adet yumurtayı uygun bir karıştırma kabına alıyorum. Ve bir Türk kahvesi fincanı sıvı yağ ekliyorum hemen. Daha sonra 1 su bardağı süt. Süt yerine yoğurt da kullanabilirsiniz. Sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra şimdi içerisine 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Susam ve çörek otu karışımı. 1 tutam maydanoz ve 1 adet yeşil soğan ilave ediyorum. Ve daha sonra içerisine 1 kase rendelenmiş kaşar peyniri, beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Elinizin altında ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ve şimdi yarım su bardağı mısır unu ve 1 su bardağı normal buğday unu ekliyorum. 1 paket kabartma tozu. Tekrardan güzelce karıştıralım. Uygun bir tavayı ocağa alıyorum. İçerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve yağımız ısındıktan sonra şimdi kahvaltılık harcımızdan bir kaşık tavamızın içerisine ekliyoruz.
Kısık ateşte pişirelim ki içi hamur kalmasın. Yüksek ateşte pişirirsek çok çabuk kızarır ve içerisi hamur kalır. Evet arkadaşlar, pişirmeye devam ediyorum. Her seferinde yağ koymanıza gerek yok. Bir sefer yağ koymanız yeterli. Kızaranları servis tabağına alıyorum. Hepsini aynı işlemi uygulayarak bitirdim. Çok pratik bir kahvaltılık tarifi. Ben çay demlenene kadar hepsi bitti. Umarım videomu beğenir ve sizler de denersiniz. Denedikten sonra benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz fikirlerinizi. Gerçekten çok lezzetli. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.